Arkadaşlar, hepiniz videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar, ben tek başıma video çekmeye sıkıldım. Neden diye sorsanız, tek başına çok sıkıcı oluyor arkadaşlar. O yüzden ekip kuracağım arkadaşlar. Discord sonucumun Discord sonucu var ya, linkini açıklamaya koyacağım. Discord'u olanlar ekip kuracağım. Şu an bir kişi var. O da Ahmetcan H D. Onunla zaten bir aydır ekip olduk. Ama video çekmiyoruz. Yakında onunla video gelecek arkadaşlar. üç kişi olacak ekibimiz. Ee, Discord sonucunun linkini açıklamaya koyacağım. Ahmetcan H D linki. Benim adım Discord'da arkadaşlar. Ee, Abdurrahman adım Discord'dan. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Neyse, hoşça kalın.